Herkese merhabalar. Bugün elimde tuttuğum kitap Yasımı Tutacaksın. İki gazeteci tarafından yazılıyor. Dominique Lapierre ve Larry Collins isimli iki gazeteci. Şahane bir kitaptır. Fonda İspanya İç Savaşı vardır. Bununla birlikte bir matadorun hikayesini anlatır. El Cordobés. Peki bu kitapla Nilüfer'in ne alakası var? Bizim hani bildiğimiz Türkiye'nin en ünlü sanatçılarından biri olan Nilüfer'in ne alakası var? Gelin o hikayeye bakalım. Bahsettiğim gibi kitap bir matadorun El Cordobés'in hikayesini anlatıyor. Fonda İspanya İç Savaşı var. Çocukluğundan itibaren El Cordobés matador olmak istiyor. O hayalle yaşıyor ve adım adım zorluklarla o basamakları çıkıyor. İlk mücadelesinden önce Impulsive isimli öldürücü bir boğayla karşılaşacak. İlk mücadelesinden önce ablasına şöyle diyor. Ağlama Angelita. Bu akşam ya sana bir ev alacağım ya da yasımı tutacaksın. Evet, El Cordobés'in yoksulluktan zenginliğe, trajediden mutluluğa ulaşma hikayesi. Her adımında, her saniyesinde cesaret, kan, gözyaşı, ter olan bir hikaye. El Cordobés'in hikayesi. Gelelim El Cordobés'in hikayesiyle Nilüfer bağlantımıza. bin dokuz yüz altmışlarda dünyada Dalida isimli, gerçek ismi farklı ama Dalida sahne ismini kullanan bir şarkıcı var. Altın plaklar alıyor, dünyayı kasıp kavuruyor. Dalida El Cordobés'in hikayesinden çok etkileniyor ve onunla ilgili bir şarkı yapıyor. El Cordobés'le ilgili. Ve Türkiye'ye dönüyoruz. Türkiye'de altmışlar yetmişler aranjman modası var. Yabancı müziklere Türkçe sözler yazılıyor. Ve işte bu Dalida'nın söylediği El Cordobés'le ilgili şarkıya bir Türkçe söz yazılıyor. Hepimiz bunu muhtemelen Nilüfer'den biliyoruz ama aslında sanırım ilk olarak Kamuran Akkor söylüyor. Ama ben Nilüfer'den biliyorum ve Nilüfer'le özdeşleştirdiğim bir şarkı bu şarkı. Peki bu El Cordobés'in adına yazılan şarkı bizim dilimizde Nilüfer'in o muazzam sesinden acaba hangi şarkıydı?
Seni beklerim öptüğün yerde, belki bir akşam dönersin diye.
Evet, gördüğünüz ve dinlediğiniz gibi bir kitap, bir şarkı ve bir hayat. Arenalardan doğan, arenalardan çıkan, daha sonra da dünyaca ünlü bir şarkıcının dilinde hayat bulan ve Türkiye'de yine muhteşem bir ses tarafından tekrar doğan bir hikayeydi bu. Görüyoruz ki aşkın, kaybın, tutkunun, cesaretin, gözyaşının dili, dini, ırkı olmuyor. Evrensel duygular, evrensel kavramlar bunlar. Ben Altuğ. Kitap, sanat ve hayat yolculuğumuzda bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.